Aleyküm dostlar.
Aleyküm dostlar. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağız. Evet, yanımda arkadaşım Nimet var. Ben de Ayşe Naz. Şimdi başlıyoruz slime yapmaya. Slime'ı ilk başta tutkal dökeceğiz.
Tutkal. Yeter bence.
Tutkaldan bol bol. Tamamdır.
Şimdi
Yetmezse sonra biraz da dökeriz. Şimdi bakalım. Şimdi tıraş köpüğümüzü dökelim.
ben de. Evet, tıraş köpüğü. Çok yumuşak oluyor tıraş köpüğüyle.
Oo, yeterli o kadar.
Bol dökelim, bol yumuşak olsun Ayşe Naz.
Biraz daha tutkal dökelim. Aynen Nimet'ciğim. Bol yumuşak bir slime. Biraz daha tutkalımız olsun.
Renk bebek mavisi çok severim.
Rengi en son katacağız.
Bebek mavisine bayılırım, çok güzel.
Aynen.
Saklamak için de bu kaba koyacağız değil mi?
Evet.
Burada dursun.
Allah, bu tarafıyla karıştıramıyor. Şu tarafıyla.
Ne karıştıracağım?
Tamam. Şimdi sen birazcık karıştır. Tamamdır.
Bence yeter.
Evet, yeterli şimdi. Zaten kıvamlanmaya başladı bile. Boraksa dökeceğiz daha. Şimdi boyamızı koyalım.
Bebek mavisi çok severim.
Yeterli bu kadar.
Fazla döktük.
Fazla döküldü.
Oh my god. Karıştırıyoruz. Devamını ben karıştırabilir miyim lütfen?
Olur. Ben bunu rengi alana kadar donduracağım. Size de şöyle göstereyim. Rengini alınca videoyu tekrar açarız. Evet, biz rengini iyice şey yaptık. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Şimdi içine birazcık sim katacağız. Bence mavi katalım.
Bence de şöyle. Ben dökeyim lütfen.
Tamam.
Birazcık da gri dökeriz. Onu sen dökeriz.
Evet. Şöyle dökelim.
Hatta maviyi sen dök, griyi ben dökeyim.
Tamam, ben mavi dökmek istiyordum.
Bakalım şimdi. Döküyoruz.
Nasıl açtın? <laughs> Ben açamadım. Hı, şu an açtım. Tamam, yeterli bence o kadar.
Bence de. Şuradan koyduk.
<laughs> Bir şey olmaz. Allah. Bunun kapağı kırılmış.
Atalım. Koyalım. Mavisini dök. Böyle salla salla.
Mavi dökülmüyor.
Bir dakika. Ver bakayım. Verir misin Ayşe? Heh, dök öyle. Az dök ama az dök. Azıcık bak sonra biter slime. Karıştırıyorum.
Tamamdır. Karıştıralım. Ben de karıştırayım.
Oh my god, çok güzel duruyor.
Parlıyor bayağı. Evet. Şimdi bence artık boraksı dökebiliriz.
Bence de. Ben boraksın ölçüsünü şey yapamam. Sen dök.
Yok, ben fazla döküyorum zaten. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ama çok Bismillah. Pofidik pofidik bir slime olacağı benziyor.
Evet. Çok güzel olacak. Allah izin verirse çok güzel bir slime'ımız olacak. Karıştıralım.
Bu da bizi koyulmak için beklesin. Boraksı da kapatalım. Bizi bekleyin.
Toparla.
Slime'ı birazdan içine koyacağız.
Onu da gösterir misin kameraya?
Tabii bir dakika şunu bir kapatalım. Evet, slime'ımızı da bunun içine koyacağız. Çok tatlı.
Güzel oluyor.
Oh my god, çok güzel. Bunlar ne olsun?
Biraz daha
Gök mavisi.
Göktürk olsun bence.
Hemen mi? Ay ya. Ayşenaz lütfen. <laughs> Başka bir renk. Yani ne olsun? Mavi mi olsun? Ne olsun?
Bence Göktürk olsun.
Pamuk mavisi. Pamuk şeker.
Pamuk şeker olsun.
Hı hı. Bence de. En mantıklısı pamuk şeker.
Mavi pamuk şekerler olur ya.
Aynen. Hadi pamuk şeker olsun. Evet, pamuk şeker slime'ımızın adı arkadaşlar.
Karıştırmaya devam ediyorum.
Biz bununla bayağı oynarız.
Kıvam almaya başladı. Bu arada kanalıma abone olmayı da unutmayın.
Like.
Like da atın. Oh, elime birazcık yapış.
Beğenmeyi de unutmayın.
Elime de. Aa, masayı boyadım. Merak etme, çıkar.
Oh my god, boya bu boya. Ay.
Birazcık boraks alabilir miyim?
Tabii.
Benim elimde bir şey oldu.
Az mı?
Tabi birazcık fazla koy. Yeterli.
Oynadıktan sonra ellerimizi güzelce yıkayacağız ama.
Evet.
Çünkü gerçekten slime'lar çok tehlikeli, biz sizin için çekiyoruz.
Evet. Slime bir hobi yapmayın bence.
Bence de, çünkü kanser edebiliyor ve kanser çok tehlikeli bir hastalık. Özellikle çocuklara çok vuruyor. O yüzden bence böyle şeylerle oynadıktan sonra ellerinizi çok güzel yıkayın.
Evet, slime'ımızı aldık.
Oh my god, çok güzel oldu.
Bak
Bana da ver.
ben biraz daha bunu yoğurmam lazım. Çünkü hayır, ilk defa slime dokunacak eller için kesinlikle olmaz bu slime.
Bana da ver, ben de yoğuracağım. Şarkı açsaydık ya.
Arkadaşlar yoruma da en sevdiğiniz şarkı yazmayı unutmayın.
Mesela bizim en sevdiğimiz şarkı Lisa Solo.
Evet.
Blackpink'ten.
Belki bilmeyenler olabilir.
Ben her gün onu 10-15 kere dinliyorumdur. Ne kadar fazla.
Krem aslında birazcık krem de olsa iyi olurmuş.
Krem getireyim mi istersen?
Krem nerede bilmiyorum.
Soralım.
Yok, gerek yok vallahi.
Oha, çok güzel oldu.
Ama biraz daha elime boraks döker misin?
Az mı?
Elime dök. Evet, yeterli.
Oy.
Evet, zaten kıvamlaştırıyor hemen.
Ama şu Mona Lisa çok güzel şey. Slime jeli falan. Ya.
Evet.
Nedir onun adı? Boraksını çok güzel yapıyor gerçekten.
Arkadaşlar oynamaya başladık. Ben kamera açısını da değiştireceğim size daha net gösterebilmek için.
Aynen. Çok güzel. Bana da ver.
Ama bu senin eline şu an olmaz. Benim elime yapışıyor yani. Birazcık da tıraş köpüğü elime döker misin?
Tabii dökerim.
Ama çok olmasın lütfen çünkü yeter. Çok az mı oldu? Heh, onu da dök. Çünkü tıraş köpüğü de aslında kıvamlaştırıcı bir şey.
Evet. Gerçekten. Ben bu zamana kadar yaptığım 2 tane slime var. Ve onların hepsine bol tıraş köpüğü kullandım.
<laughs> Bir tanesini beraber bozduk hatta.
Evet, benim elime çok fena yapıştı açık. Ben onun içine ne kadar koymuştum? Bir şişe tıraş köpüğü koydum. Acayip pufidik olmuştu.
Biraz daha boraks alabilir miyim?
Boraks mı? Tabii alabilirsin. Açalım boraksımızı. Döküyorum.
Birazcık fazla olsun bu sefer ama.
Biraz da dökeyim. Yeter mi?
Yeterli. Merak etmeyin, bunlar
Burada masayı batırdık. İyi ki resim burada değildi.
çocuklar için zararlı bir madde yok içlerinde ama yine de ellerinizi yıkayın siz.
Boraksın içinde kanser edici birkaç tane
Ama onlar çocuk güvenliklerine geçiyor tabii ki de. Ben bunu
evet, ama ne olur ne olmaz. Elinizi yıkayın. Çok uzun süre elinizde kaldığında kanser.
Nimetciğim videoyu dondurabilir misin? Ben bunu iyice bir kıvamlaştırayım ki. Ama lütfen slime yapma.